Adayları görüyorum burada e, aranızda. Ve bir diplomat adayında olması gereken özellikler. Şimdi uluslararası ortam çalkantılı. İşte dünyanın çeşitli bölgelerinde savaşlar, iç savaşlar var. Kuraklıklar var, kıtlıklar var, iklim değişikliği gibi büyük konular var. Bunların hepsinin yansımaları var. Hem bölgesel, hem küresel, hem tek tek Türkiye'yi de etkileyen boyutları var. E, ve yine haksızlıklar, eşitsizlikler, adaletsizlikler ki bu kavgaların nedeni de bunlar. E, ve böyle bir uluslararası ortamda büyük güç rekabeti yaşanıyor. Bu büyük güç rekabeti demek hem yıkıcı hem yapıcı yönleriyle özellikle üç büyük güç arasındaki yarış, yani Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve Rusya. Rusya özellikle nükleer silahlarıyla büyük bir güç ama e, siyasi ve ekonomik yönleriyle özellikle e, Amerika ile Çin arasındaki e, yarış bütün küreyi etkileyen, dünyanın her bölgesini etkileyen yönler olduğu için e, özellikle o bağlamda tartışılıyor. Yine bölgesel ihtilaflar, işte anlaşma bir kısmına değindi e, Sayın Büyükelçimiz. İşte Arap Baharı'ndan söz etti, önce Dünya Savaşları'ndan bahsetti. E, bu, bu şekilde de devam ediyor. Burada bizim işte nasıl bir politika izlediğimiz konusu, bakın ister sağcı olun, ister solcu olun, ideolojiniz, ideolojiniz ne olursa olsun, dünya görüşünüz ne olursa olsun, şunu bilmeniz gerekir. Her ülke dış politikasında milli menfaatlerini, ulusal çıkarlarını gözetir. Her ülke. Yani kendisine yönelen tehditleri ortadan kaldırmak ve kendi menfaatlerini, çıkarlarını geliştirmek ister. Dış politikanın amacı, hedefi budur ve e, Türkiye'de bunun istisnası değildir. Dolayısıyla e, eğer güvenlik tehdidi varsa bununla mücadele etmek veya bir gelişme bizi olumlu veya olumsuz yönde etkiliyorsa o olumsuzluklardan kurtulmak veya oradan bir fayda üretmek konusunda hareket etmek. E, bu esaslar dahilinde gidiyoruz. Peki bütün bunlar nasıl icra ediliyor? İşte buna diplomasi mekanizması diyoruz. Ee, burada da diplomatların rolü şu. Diplomasinin özü iletişim arkadaşlar. İletişim. Yani en az iki yönlü veya daha çok yönlü olan mesajlarınızın ulaşması karşı tarafa, tek başınıza söylememeniz. En az iki yönlü diyorum. Bazen de çok taraflı olur. Diplomasinin de böyle ikili ve çok taraflı yanları var hepiniz içinizde. Yani e, biliyorum bazılarınız e, sadece işte hazırlık sınıfı öğrencileri de var ama son sınıf öğrencileri de var. E, bazı temelleri almışsınızdır.
Bu e, burada da diplomasi mekanizması işlerken bütün tezlerinizi, tutumlarınızı, yani bu dış politikada, bu milli menfaatlerinizi, ulusal çıkarlarını geliştirmek için izlediğiniz dış politikada bütün bunları uluslararası hukukla, hukukla haklı çıkarırsınız. Dolayısıyla bunun dayandığı meşruiyet zemini, bunun gerekçesi hukuk içerisinden bulunur. Yani ben böyle yaptım oldu, ben bunu böyle istiyorum diye bir şey yok. Bu argümanları geliştirirken, tutumlarınızı geliştirirken bu konularda hukuka yaslanırsınız. Dersiniz ki işte Türk-Yunan ilişkileri, benim burada denizlerde haklarım var. Bu bölge işte sui generis'tir, kendine özgü bir bölgedir. Bu özellikleri dolayısıyla işte burada karasuları, kıta sahanlığı şu şekilde olmalıdır veya münhasır ekonomik bölge konuları bu şekilde olmalıdır. Bunların hepsinde buralara gidersiniz. İşte orada hukuktaki hakkaniyet e, ilkelerine atıfta bulunursunuz. E, bunlar da genellikle Latince'de kullanılır. Onun için o kavramları da şimdiden böyle genç yaşlarda e, öğrenin bence. Yani böyle ex aequo, ex bono nedir filan bu, bu yaşlarda öğrenilen kavramlar. Veya nemo iudex in re sua veya pacta sunt servanda gibi şeyler çok uzak kalmasın size. Çünkü ahde vefa göstermeniz lazım. Bu işte pacta sunt servanda ilkesidir diyen bir temsilciye de cevap vermeniz gerekebilir. Kendi ülkesini savunurken, tutumunu savunurken. Dolayısıyla bu alanlar meşruiyetini, haklılığını kesinlikle uluslararası hukuktan alır. Keza bunları yaşayan, yani bu kurallar vardır ama yaşar, her gün yeni bir gelişmeyle karşılaşırsınız. Oralara da uyarlamanız lazım. Mesela biz daha önce Doğu Akdeniz'deki haklarımız derken, değil mi? Orada da yani özellikle Akdeniz'deki bu hidrokarbon, petrol, doğalgaz kaynakları, bu enerji kaynaklarından yararlanma konusunda dedik ki bizi dışlayamazsınız. Orada da gerekçelerimizi bu uluslararası hukuk temelinde e, ortaya koyduk. İkili anlaşmalar, çok taraflı anlaşmalar, sözleşmeler zaten bunun bir parçası. Bunları da yaptık, bu adımları da attık. İşte Türkiye'nin Libya'yla veyahut işte Mısır'la daha sonra e, yaptığı düzenlemeler vesaire. E peki bitti mi? Bitmedi. Yani haklarımızı savunurken. Bakın şimdi Suriye'de yeni bir durum var. Bu defa Suriye ile münhasır ekonomik bölge konusunu bu dönemin diplomatları düşünecek. Şimdi ne yapacağız? Şu anda Yunan diplomatları da düşünüyor. Güney Kıbrıs Rum yönetimi diplomatları da düşünüyor. Acaba biz burada dışarıda kalır mıyız diye. Yani bu e, dinamik bir süreç. Onun için e, Sadece geçmişin konuları değil, bugünün konuları bakımından da e, bu konularda e, hazırlıklı olmak lazım. Şimdi dolayısıyla bir diplomatın hem özellikle Sayın Büyükelçimi dinlediğinizde Ömer Faruk Bey'i, hem de şimdi benim bu yaptığım kısa değerlendirmelerden sonra artık hepiniz biliyorsunuz ki tarih bileceksiniz, ekonomi bileceksiniz, kendi kültürünüz, kendi değerlerinizle bezenmiş olacaksınız. Ve hadiselerin gelişme yönünü kestirebilecek kadar dünyayı takip edeceksiniz. Kendi ülkenizin menfaatleri konusunda çok ciddi bir bilinciniz olacak. Bunları tanımlayabileceksiniz, anlatabileceksiniz. İşte bir diplomat adayının buradan başlayarak çıktığını söyleyeyim. Ee, bunun için iletişim hangi dil? Yani en az İngilizceyi bileceksiniz. Veya bir yabancı dili, bu yani Arapça olabilir, Rusça olabilir, Farsça olabilir, Çince olabilir ama en çok İngilizce lazım. Çünkü İngilizce genellikle iletişimin uluslararası hukukta bugün e, sağlandığı e, bir dil. Geçmişte Fransızcaydı, daha önce Latinceydi. Lingua franca diyoruz. Ya bugün de İngilizce bilmeden bu işler çok zor. Ancak dar bir alanda, sınırlı bir şekilde, belirli bir bölgede elbette Arapça bilerek de, Farsça bilerek de, başka dilleri bilerek de görevleri yapabilirsiniz. Ama Dışişleri Bakanlığı'nın en çok aradığı dil İngilizce. Kontenjan da en çok ona ayrılıyor. Bir kere İngilizceyi çok iyi bileceksiniz. İngilizceyi bilmek aslında dil bilmek değil. İletişim kurabilmek için onunla başlamanız gerekiyor. Onu mükemmel bir şekilde bildikten sonra ikinci bir dili, yani Almancayı, Fransızcayı, Arapçayı, Farsçayı, Çinceyi, Japoncayı neye ilgi duyuyorsanız, bazen üçüncü dili, bunları bilmek avantajlıdır. Hangi ölçüde bilebilirsiniz. Ama bir dili mükemmel, yazılı ve sözlü olarak bilmek ve tek dil bilecekseniz de bunun hani İngilizce ve hemen peşinden Türkiye gibi bir ülkenin diplomatının Arapça, Farsça bilmesi, Rusça bilmesi, bunlar da çok büyük değer taşır. Çünkü bu böyle bu bölgede yaşıyoruz. Bu ilişkileri bu şekilde geliştireceğiz. Bu çok önemli. Şimdi iletişim demiştim, biraz açayım. Nelerle karşılaşacaksınız? İletişim hem yazılı hem sözlü. Diplomatlar hem konuşurlar hem sözlü girişimde bulunurlar. Biz buna demarş diyoruz, girişimde bulunmak. Gider ilgili ülkedeki bir bakanla, bir bürokratla, Dışişleri Bakanlığı'nda, başka birimlerde gider bir talepte bulunur ülkesi adına. Bunun böyle böyle olmasını istiyoruz. Veya kendi ülkesinin bir tutumunu açıklar. Biz bu konuda şöyle bir politika izliyoruz, bunun nedeni budur diye. Veya bir suçlamayı reddeder. Veya çağrılır. Bize izah edin derler. Yani niye bu konuda bu adımları atıyorsunuz?
Yani Suriye'de ne yapıyorsunuz diye, diyebilirler şu sıralarda. Suriye'nin geleceğiyle ilgili tartışmak isteyebilirler. Veyahut e, bu bir anlaşmazlık döneminde daha da artar. İşte buralarda bir boyutu sözlüdür. Kendiliğinizden de gidebilirsiniz. Sizi de çağırabilirler. Böyle bir yerde konuşma da yapıyor olabilirsiniz. Sorulara da cevap veriyor, veriyor olabilirsiniz. Onun için e, kendi ülkenizi temsil ederken bu bütün bu konularda hem de güncel boyutlarıyla da sürekli hazırlıklı olmanız, öyle bir donanıma sahip olmanız gerekir. İkincisi bunun yazılı alanı. Yazılı alanında kuralları var. Yani mesela nota verdik. İşte falan ülkeye nota verdik. Bu notaların da kuralları var. Yani dünyanın her ülkesi diplomasi diliyle birbiriyle yazışma yapar. Mesela işte not sinye, not verbal veya muhtıra gibi nota türleri vardır. Bunlara bazen e, gazeteci dili de karışır. Yani sözlü nota verdik filan derler. Onlar biraz komiktir. Onu da şimdi size anlatayım, bu vesileyle bir parantez açmış olalım. Hem de sıkılmazsınız. Daha vaktimiz var değil mi? Ben çünkü sorulara çok zaman bırakmak istiyorum yani. Kısa tutmak istiyorum konuşmayı. Şimdi not sinye şudur. İmzalı demek zaten. Bu Fransızlar bunu Dışişleri Bakanlığı olarak kurumsallaştırdığı için bizim de diplomasi geleneğimiz çok güçlüdür. Dünyadaki dört beş büyük diplomasi ekollerinden birisine sahiptir Türkiye. Osmanlı döneminde özellikle kurumsallaşmıştır. Ama not sinye dediğimiz, ister Arapça yazın notayı, ister Farsça, ister İngilizce, ister Fransızca, ister Çince. Mesela bir ülkede göreve başladınız büyükelçi olarak, işte Ömer Faruk Bey de gitti, ben de gittim çeşitli ülkelerde. Diyelim ki arkadaşlarınız oradaki diğer büyükelçiliklere, büyükelçilere bildiriyorsunuz. İşte diyorsunuz ki ben de Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçisi olarak gelip görevime başladım. Veyahut işte devlet başkanına güven mektubumu sundum. Bunu bildirmekten onur duyuyorum. Böyle başlayan, kendi adınıza yazdığınız, altını da imzaladığınız bir nota. Buna, bunlara imzalı nota, yani not sinye denmesinin sebebi bu. Ama genellikle en çok kullanılan notalar not verbal ya da verbal note, İngilizce öyle de demeye başladılar. Ama bu şifai değil, bu da yazılıdır. Bu nota türündeki en çok kullanılan bu nota türüdür. Yani Türkiye Cumhuriyeti Büyükelçiliği işte e, o bulunduğu ülkenin Dışişleri Bakanlığı'na saygılarını sunar ve aşağıdaki hususları bildirmekten onur duyar. En sonunda da işte bu fırsattan yararlanarak en derin saygılarını yineler filan gibi bir tarzı var. Osmanlı döneminde de böyleydi. Kesbi şeref eyleyin diye başlayan, yani o zamanki Osmanlıca Türkçesiyle. Ama bugün de Arapça da yazsanız notayı, Çince de yazsanız, İngilizce kalıplar budur. Böyle başlar nota. Üçüncü tekil şahıs kullanılır.
İşte The Embassy of the Republic of Turkey presents its compliments diye yani veya Türkçe yazıyorsanız o şekilde başlanır. Bu üçüncü tekil şahıs olduğu için bunlara not verbal denir. Yani doğrudan kendi adına yazmıyor. Orada da sadece mühür ve paraf olur vesaire. Şimdi bu bunun dışında bir yöntemle siz bunları yapamazsınız. Abi sana bir not göndereyim işte oraya bakarsın diye bir şey yok. Diplomatlar birbirleriyle yazılı alanda böyle iletişim kuruyorlar. Ülkeler tutumlarını birbirlerine böyle aktarıyorlar. Bu bazen bir protokol düzenlemesi olabilir. Bazen bir uluslararası örgütteki adayınızın desteklenmesi için, için bir destek talebi olabilir. Bunların hepsini e, işte bu yöntemlerle aktarırsınız. Veya muhtıra türü var. Muhtıralar iki amaçla kullanılır. Yani yazılı iletişimden söz ediyoruz hala. Bunlar da birisi mesela gidip bir girişimde bulunduğunu sözlü olarak anlattınız ama unutulmaması için, hatırlanması için bir not da bırakabilirsiniz. Onlarda nezaket cümleleri olmaz. Yani şunu bildirmekten şeref duyarım vesaire gibi olmaz. Ee, diplomasinin dili her zaman barışçıldır. Bunun sebebi de böyle bir panik olmasın, sosyal kargaşa olmasın. Günlük siyaset dilinden de veya başka disiplinlerdeki dillerden de farklıdır. En sert sözleri bile kadife eldiven içinde söylenir. Aslında neredeyse savaş ilan edeceksiniz ama onu bildirmekten şeref duyarsınız yine de. Yani seni öldüreceğim demezsiniz. Ee, mesela I have the honor to inform you that we cannot remain indifferent dediğinizde sahaya adımımı atıyorum demek. Yani, <laughs> yani savaşa kadar gidebilecek bir süreçtesiniz. Onu yani biz bu konuda vallahi işte seyirci kalamayız gibi düşünmeyin. Yani içeride konuşulan bazen o anlama gelir, bazen gelmez. Ama bunu dışarıdan birisi duyduğunda iltifat gibi bile düşünebilir. Yani bazen bu disiplinler arasında böyle farklar vardır. Şimdi işte bu muhtıranın bir türü de e, hiç içinde nezaket cümlesi olmayan e, notlardır bunlar. Birisi hatırlatma kabilinden, onun için to add to memory derler. Yani hafızaya katkısı olsun. Bak bunları bunları konuştuk, biz bunları bunları istiyoruz diye. Ama diğerinde de dersiniz ki bak kardeşim sen şurada şu yanlış adımı attın. Benim karasularımı ihlal ettin. Veya benim vatandaşlarımın veya oradaki soydaşlarımın azınlık haklarını ihlal ettin. Veyahut e, yani bir bambaşka bir konuda çok sert cümleler içeren, çok, çok net gönder- göndermeler içeren.
Ve hiçbir imzanın, mührün ve nezaket cümlesinin olmadığı nota türüdür. Ona muhtıra diyoruz. Bu askeri muhtıralardan farklıdır ama öyle bir çağrışım da yapıyor. Zaten muhtıra da hatırlamak, hatırlamak, hat böyle hafızayla ilgili bir kavram. İngilizcesi de öyledir. Yani memorandum dersiniz. Ama bunların dışında da böyle anlaşmalara da bazı durumlarda memorandum ismi verilir. Mesela Memorandum of Understanding, anlayış mutabakat, anlayış muhtırası, mutabakat muhtırası gibi Türkçe'ye çevrilir. Onlar ayrıdır. Yani onlar bir anlaşmadır. Anlaşmaların e, türleri var işte. E, mesela dikkat ederseniz Ömer Faruk e, Büyükelçim Roma Antlaşması'dır. Çünkü treaty var, agreement var, convention var, protokol var, accord var. Bunlar birbirinden farklı. Bağlayıcı olanı var, bağlayıcı olmayanı var vesaire. Yani bu diplomasi alanındaki e, iletişimin bir parçası da budur. Ben burada duruyorum. E, hepinize teşekkür ediyorum. Ama eğer soru alabilirsem memnun olurum. Çünkü bu çok genel bir ifade oldu. Ama acelemiz var, biz gideceğiz, karnımız acıktı diyorsanız siz bilirsiniz.
Yok, hayır. Uygun görürseniz eğer sizler de e, böyle alsak, soru cevap o şekilde ilerletsek.
Tamam, olabilir. Olabilir.
Bir ara verelim isterseniz.
Yani.